Evet arkadaşlar, şimdi burada iki tane birbirinden tatlı, birbirinden leziz hüptiriğim var arkadaşlar. Şimdi Ege ve Tuğra'ya bu hüptirikleri götüreceğim. Ege ve Tuğra çok sevinecekler. Zaten çileği de seviyorlar. Hüptirikleri de bu şekilde çilekli. Şimdi alıyorum. Ege ve Tuğra'nın yanına hüptirikleri götürüyorum. Ne kadar şimdi mutlu olacaklar hüptiriği görünce. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ege ve Tuğra, bakın size ne getirdim çocuklar.
Aa, aa.
Hüptirik getirdim size. Al bakalım Egeciğim. Biri senin çilekli hüptirik, diğeri de senin Tuğra. Al bakalım anneciğim.
Hayır, bu Tuğra senin.
Aa, bana neden hüptirik yok? Ben de bu evde yaşamıyor muyum?
Pepe bu bizim hakkımız.
Ege abime ve Tuğra abime hüptirik yok var ama bana hüptirik yok. Pepe'ye hüptirik yok.
Ama benim Pepe ama bizim hakkımız bu.
<laughs> Ama ben de istiyorum. Neden bana yok? Size var da neden bana yok? Ben de çok seviyorum hüptiriği. En sevdiğim abur cuburlardan biridir hüptirik. Bana da verir misiniz hüptiriğinizden?
Hı-hı.
Aa, Ege, Tuğra. Anneciğim, Pepe çok üzülüyor. Çocuklar biraz da hüptiriğinizden Pepe'ye verebilir misiniz?
Hayır.
Vermeyecek misiniz? <laughs> Ben olsam paylaşırdım Ege ve Tuğra abimle. Ama Ege ve Tuğra abim benimle hüptiriklerini paylaşmıyorlar. Lütfen ya, lütfen benimle paylaşır mısınız hüptiriğinizi?
Hayır.
Ege abi, sen beni seversin, benimle paylaşır mısın? Ege abim paylaşmadı. Peki ya Tuğra abi, sen benimle paylaşır mısın?
Hayır. Hayır.
Aa, Tuğra abim hüptiriğini bitirmiş bile. <laughs> Kimse zaten bu evde Pepe'yi düşünmesin. Pepe'nin canı çeker mi çekmez mi demesinler. Ee, küstüm küstüm. Pepeciğim, çok özür dilerim. Ben senin de burada olduğunu akıl edemedim Pepe. Lütfen bana döner misin? Sana da daha sonra alırım. Bak lütfen böyle yapma. Sen böyle yapınca ben de çok üzülüyorum. <laughs> Küstüm, küstüm, konuşmayacağım. Benim de çok canım çekmişti. Ege ve Tuğra abime hüptirik almışsın. Onlar hüptiriklerini yiyorlar keyifle. Ama bana hüptirik almamışsın. Küstüm. Aa Pepe, lütfen küsme. Bak ben sana ne aldım? Sana da şekerleme aldım Pepe. Al bakalım Pepe. Aa, Pepe'nin şekerlemelerini de Tuğra aldı arkadaşlar. Tuğra, Pepe'nin şekerlemelerini verir misin lütfen? Aa, Tuğra vermiyor arkadaşlar Pepe'nin şekerlemesini. Gördün mü işte? Gördün mü işte? Şekerlememi bile elimden aldılar. <laughs> Küstüm, konuşmayacağım Ege ve Tuğra abimle. Tamam Pepeciğim. Sen böyle yapınca ben çok üzülüyorum. Ege ve Tuğra abin yediler artık. Onlara yapacak bir şey yok. Ama ben şimdi hemen markete gideceğim. Senin için bir tane hüptürük alıp geleceğim. Tamam mı Pepeciğim? Yuppi! Yuppi! Çok mutlu oldum. Çok canım çekmişti. Ege ve Tuğra abimin hüptürüğünden şimdi ben de yiyeceğim arkadaşlar. Seni bekliyorum abla. Burada uslu uslu oturup bekliyorum. Hüptürüğümü hemen getir bana. Ege, Tuğra, Pepe çok üzüldü. Pepe'nin yanında oturun çocuklar. Ben hemen Pepe'ye hüptürük alıp geliyorum, tamam mı? Oh arkadaşlar. Sonunda Pepe çok üzüldü. Ama Pepe'ye bir tane daha hüptürük aldım geldim ben. Eminim bu hüptürüğü görünce Pepe çok sevinecek. Bak Pepe, sana hüptürük getirdim. Sen üzülme diye Pepe. Yupi! Yupi! Bana da hüptürük aldılar. Nam na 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 na. Na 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 na. Artık Pepe'nin de hüptürüğü var. Ege abi, Tuğra abi. Şimdi açacağım hüptürüğümü, afiyetle yiyeceğim. Na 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 na. Na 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 na. Tuğra abim elimden almaya çalışıyor ama ona vermeyeceğim. Bu hüptürük benim. Na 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 na. Na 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 na.